Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber hepinizin bildiğim sahile ya da denize gittiğinizde yediğiniz sütleri haşlanmış var, bir de köz var. Bunu yani közü yani haşlanmış hep evde yapıyorsunuz. Haşlanmışlık galiba öyle biliyorum ben. Haşlanmışı evde yapabiliyorsunuz. Közü nasıl yapıyorsunuz? Ben şu an közü yaptım. Airfryer'de oldu. Şu an yani bu bizim közlerimiz tuzlu böyle. Bir suyumuz var. Şimdi size beraber deneyelim arkadaşlar. Bir parça aldım orada. Ama daha yani böyle ısınmadım. Biraz sıcak. Arkadaşlar bence güzel oldu. Yani öbür sütler gibi olamamış ama airfryer'da piştiği için biraz yanma oranı yüksek olduğu için bu yanmamış. Ama biraz daha sert olmuş. Görünüşünü göstereyim. Bir parça daha ısıralım istersen. Arkadaşlar canını çektirmek istemiyorum. Deneyelim diye yaptım. Yiyoruz yani. Bugün arkadaşlar içi pişmemiş, içi airfryer'de piştiği için içi haşlanmış gibi oluyor. Yani haşlanmış gibi oluyor. Ama güzel. Tek eksiği şu. Biraz sert ama azıcık. Tuzla bunu daha çok böyle destekleyebiliyorsunuz. Bu tarz için daha fazla video gelmesi için abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.